Türkomani Yazı İşleri Müdürü Aysel Aydemir. Benim ilgilendiğim kısmı buradan Türkomani Yazı İşleri Müdürü Aysel Aydemir.
Pardon, duyamıyorum. Ha.
Benim ilgilendiğim kısmı burada. Sizden daire alan kişiler tabii ki ormana yakın olduğu için muhakkak şerefiye olarak bunun bir artısı vardı, bir değeri vardı bu projede. Belki reklamda yanılma oldu vesaire. Değerinde bir düşüş, bir yansıma, primli miydi daireler? Değerini etkileyecek mi? Alanların oradaki yatırım amaçlı alanlara bunun yansıması nasıl olacak diye düşünüyorsunuz?
Peki, çok teşekkürler. Hemen söz verdiğim gibi hanımefendinin sorusunu alalım. Evet, ayağa kalkar mısınız siz? Evet, teşekkür ederim. Arkadaşım yardımcı olsun. Hızlıca, biraz hızlı ne olur. İşbirliği içinde 10-15 dakikada toparlayalım.
Efendim, bugün gazetelerdeki demeçlerde Türk sinemasında ünlenmiş Coşkun karakteriyle ilgili bir sözünüz yer aldı. Bu sözü birazcık açıklayabilir misiniz acaba?
Peki, tamam. Bunu da aldık. Bir de önlerde bir üçüncü soru için söz vermiştim. Kimdi? Sizdiniz galiba. Evet, beyefendinin sorusunu da alalım. Pardon, beyefendiye yardımcı olun. Bir soru oradan alalım.
Rüştü Altıner, Yeni Asya. Şimdi hep projenin kötülüğünden bahsettik ama burada neler var? Neler göreceğiz? Yani satın alan insanlar neler alacak? Projenin açıklamasına hiç girmedik.
Şimdi süre nedeniyle isterseniz onu biraz kısa tutmama izin verirseniz arkadaşlarım sizi tüm ayrıntılara daha sonra bilgilendirsinler kurum tarafında. Sizin sorunuzu alıp ilk turu tamamlayacağım.
İsmail Şahin, Ekonomi Servisi.com. Ali Bey, bundan sonra reklamlarda oynamayı düşünüyor musunuz? Yani gelen teklifler.
Peki, çok teşekkürler. Demek ki 3 sorumuz var. Biri şerefiye ve primlerle ilgili, diğeri Coşkun'la ilgili, üçüncüsü de reklam karakterimize. Hızlıca ondan sonra bitirelim mi? Peki, tamam, öyle yapacağım. Beni affedin ne olur, süremiz kısıtlı. Buyurun lütfen.
Orman orada durduğuna göre ormanı biz yapmışız, yapmamışız önemli değil. Orman orada duruyor. Dolayısıyla projede bir değer kaybı söz konusu değildir. Bizim oradaki avantajımız ormana yakın olması. Onun için öyle bir şey söz konusu değildir. Coşkun olayı işte reklam çekilirken böyle de medyada bir şey oldu. Reklam çekilirken işte bakanlıktan izin alınmadı diyorum. Yani bu halka açık bir ormandır. Buradan gidip reklam çekmek için izin almaya gerek yoktur. O da öyle. Reklam parayı veren olursa tabii ki oynarım. Şu anda tamamen duygusal ama ben orada aldığım parayı da eğitime bağışlıyorum. Onun için reklamlarda, kendi reklamda da oynarım ama başkası şey varsa teklifler var. Onları da tamamen duygusal paraya bağlı. Parayı veren olursa oynarım.
Bir son soru, tek bir soru. Umarım salonun devamı bana kızmaz. İki soru alacağım orada bir hanımefendi. Evet, iki soru alıp bitiriyorum efendim. Hızlıca buyurun.
Merhaba.
Evet, hızlıca lütfen.
Yapı Dergisi'nden, Yapı.com.tr'den Mesut Tufan ben. Biraz önce planlamaya vurgu yaptınız. Şunu soracağım. Büyükşehir Belediyesi plan yapma yetkisine sahip. Yerel belediyeler kendi planlarını hazırlıyor. En kötü planlama,
Mikrofona, mikrofona duymuyoruz sizi. Evet, Büyükşehir Planlama Yetkisi'ne sahip yerel belediyeler.
en kötü plansızlıktan iyidir dediniz. Birçok farklı kurumun TOKİ'de dahil buna farklı farklı plan yapma yetkilerinin olmasını bu çerçevede nasıl değerlendiriyorsunuz? Ayrıca sizin arazinizin bulunduğu bölgeyle ilgili planlamanın İstanbul Master Planı ile kurduğu ilişkiyi nasıl buluyorsunuz?